Almanya'da uzmanlar ve siyasetçiler kalifiye iş gücü açığının kapanmasının Alman ekonomisi için bir varoluş sorunu haline geldiği görüşünde. Hükümet için çözüm ise göç ile ilgili düzenlemelerde kolaylaştırmalar ve Avrupa Birliği dışında Türkiye gibi üçüncü ülkelerden vasıflı iş gücü göçü. Mart ayında yürürlüğe girecek yeni uygulama belli koşulları yerine getirenlerin Almanya'ya gelmesini çok kolaylaştıracak. Peki nedir bu koşullar? Bir meslek veya yüksek okul diploması olması, dil konusunda Almanca ön bilgisi bulunması, mesleki tecrübeye sahip olunduğunun referanslarla kanıtlanması ve belli bir yaşı da geçmemiş olması. Ancak yaş konusunda yetenek ve vasıflara göre esneklik yapılması da bekleniyor. Yani ustalığını kanıtlayan, alanında iş bulan kısa sürede Almanya'ya gelebilecek. Her yıl yurt dışından en az 400 bin kalifiye eleman getirilmesi kaçınılmaz diyen Alman Ekonomi Enstitüsü'nün verilerine göre şu anda eleman sıkıntısı olan dile kolay 148 meslek grubu var. Montaj, inşaat ve benzer sanayi sektörlerinde yaklaşık 250 bin, hastanelerden bakım evlerine sağlık sektöründe 100 bin eleman açığı bulunuyor şu anda. Avrupa Birliği'nin motorunun çalışabilmesi için Almanya'nın umudu yurt dışından gelecekler.